Bu arada en kısa süren kadın Gülsüm'dü bu arada.
Evet, Ayşe'ye gir bakayım artık.
Dur Ayşe'yi bir herhalde göreyim değil mi? Başka kadın yok değil mi? Yok.
Hayır.
Sence oyunun bir sonu var mı yoksa Ayşe'yi yaptıktan sonra oyun bitti deyip yollayacak mı?
Bence vardır bir sonu mutlaka.
Hadi bir bakalım. sıfır dört Ayşe.
sıfır dört. <chuckles>
Oh yeah. <laughs>
Merhaba, Murat ben.
Ağır Ayşe. Tamam, Ayşe senin olabilir.
Ee, merhaba Ayşe ben de.
Tamam. Tamam Ayşe'yi sen yapabilirsin.
Memnun oldum. Heyecanlandım biraz, kusura bakma.
Hayır.
Yeni tanıştığın insanlarla hangisini tercih edersin önce?
Evet. Oğlum Ayşe kel lan.
Yani duruma göre değişir. Genelde el sıkışırım ben de tabii ama
Baksana.
<chuckles> Ya.
dediğim gibi duruma bağlı. Arkadaşlarım olur, onların eşleri veya çocukları. Onlar olursa tabii sarılmayı tercih ediyorum ben de ama normalde el sıkışırım tabii. Sen pek sevmiyorsun herhalde el sıkışmayı.
<laughs> Kadının eli havada kaldı bu arada.
Yo, seviyorum ama pandemiden sonra pek tercih etmiyorum artık, sarılmıyorum. Eski sosyal hayat bitti artık.
Biz sıkmadık.
Herkes internette takılıyor. Ee, senin online sözlük ya da form takip ediyor musun? Var mı?
Takip ediyor musun Sabri?
Forum sitelerinde üye, üyeleri, üyeliklerim var benim.
Ne gibi?
Online sözlüğü kim niye takip etsin ama onu anlamadım.
Forum sitesi ne mesela?
Hayır. İşte Technopat. Ben Technopat'ta üyeyim mesela.
E, üyeliklerim var ama.
Bilgisayarla ilgili falan. O zaman evet.
Varsa, varsa evet dedim.
Ekşi Sözlük bence çok güzel.
Abi ekşi sözlük demeyecektin.
Tamam, içinde provokatif yazarlar da var.
<laughs> Yok yok, geri al geri al.
Ne bileyim, olayı çok farklı yöne çeken insanlar da var ama yine de farklı insanların, farklı görüşten insanların e, oralara fikirlerini belirtmesi, fotoğraflar paylaşması bence gayet etkili.
Bu kadın bizi dinlemiyor bu arada.
Bir ara hatta benim de hesabım vardı.
Baksana bomboş bakıyor şu an.
Ben de bir aralar yazı yazıyordum.
Evet evet. Kalk artık şuradan.
Aa, ciddi misin? Ee, peki takip ettiğin YouTuber'lar var mı?
Var. Dansedenfok. En sevdiğim YouTuber'dır. O kanala katıl üyesi olmayanların, Kozmik Fok almayanların götünü s**.
Ya YouTube artık bana göre ana akım medya oldu.
Var tabii.
Ee, çok fazla kanal var, çok fazla içerik var, çok fazla haber var. Hatta şöyle söyleyeyim sana. İşten yorgun argın geliyorum. Bir şeyler izleyip uyumak istiyorum ama hani böyle üç dört saatlik filmler olur ya da iki üç saatlik. Onları çok fazla izleyesim gelmiyor. Çok güzel böyle daha kısa, çok daha akıcı e, videolar, çok daha akıcı içerikler var. Hatta bak bir tane şey var. Bu yolculuk yapan bir kanal var. Bir yerden başka bir ülkeye geçiyor.
<laughs> Evrim Ağacı.
Onlar mesela çok iyi oluyor. Ben onları takip ediyorum.
<laughs> Lan.
O kadar kolay bir iş değil.
<laughs>
Hey.
Ben de birkaç video yüklemiştim zamanında ama çok izlenmedi. Yüzü bile geçmedi. Ben de vazgeçtim.
Allah Allah, neden acaba?
Ee, zaten günümüzün e, popüler mecralarından bir tanesi.
Sen ikimiz de sıramın.
Ee, popüler şeyler yapmayı sever misin?
Ben milyon izlendim.
Futbol mesela.
Milyon.
Maçlara gider misin?
Hayır.
Ben de milyon izlendim ağlama.
Sen nerede milyon izlendin lan?
O az önce Discord Instagram'da. Benim
Kendi yüzün
Çok edebi bir şey futbol.
Insta'da bir buçuk milyon izlenen videom var
gözüküyor muydu?
Hadi onu da geçtim.
oğlum.
Tanımadığın bir sürü insanın
Kendi yüzün gözüküyor
He?
içinde oturuyorsun.
muydu?
İnsanlar küfür ediyor, bağırıyor,
He, hayır.
Aa, benim vardı.
çağırıyor. Bana göre çok ilkel geliyor bunlar.
Ama vardı işte. Ban yemeden önce vardı.
Ben çok anlamam futboldan zaten. Sadece popüler
<laughs>
<chuckles>
şeylere ilgin var mı onu merak ettim.
İstediğini sorabilirsin.
Her şey mi?
Her şeyi.
Abi bu arada futbolla alakanın olup yok.
Hmm. Peki katı bir aileye sahip biriyle birlikte olmak senin için zor mu? Her saat dışarıya çıkamayan, birlikte olamadığın sürekli.
Evet. Ama ailemizi seçemeyiz. Mantıklı.
İnsanlar farklı topraklarda yetişen çiçekler
Bekle ben şu Discord'u bir kapataş yapıyorum.
Niye ya?
gibidir. Yani herkesin görüşü aynı olmak zorunda değil.
Oho.
Benden farklı düşünüyor olabilirler. Yeter ki arada bir saygı olsun, sevgi olsun, samimiyet olsun.
Lan geldin mi?
Böyle böyle insanlar birbirlerini tanıyorlar. Peki romantik biri misin?
Bu arada oyunun logosu yok. Unity logosu var.
<chuckles> Fark ettim.
<laughs> Neyse, romantik biri miyiz? Kardeşim romantik biri misin? Evet mi hayır mı? Ya ben değilim ama olmayı çok isterim şahsen. Ama değilim ama olmak isterim.
Şimdi romantikten ne anladığımıza bağlı. Ben biraz daha soğukkanlı bir insanım.
Abi öyle deme işte.
Gerçi bizim millet de romantikliği biraz yanlış anlıyor. Yani romantik demek mum ışığında yemek yiyen bir tip demek değil. Ama edebi anlamda kendimi, ailem, ülkem, aşkım için feda eder miyim? Hayır. Bana çok saçma geliyor böyle şeyler.
Ne? Ne?
<chuckles>
Ne?
Sen ne düşünüyorsun bu konuda?
Romantik değil miydin yani oğlum?
Ben hem
Vatana canı...
Allah Allah.
duygusalım, hem hayalperestim, hem de birazcık heyecanlıyım.
Kardeşim vatana şey yaptık lan.
Senin için
Romantik
<chuckles>
yeni biriyle tanışmanın heyecanı nedir?
değil ne? Vatana canımı emanet etmem. Neden?
Ne o romantiklik?
Romantik değilim.
Ortak alanları keşfetmek.
<laughs>
Yani mutlaka ortak zevkler çıkacaktır. İki ortak paydada buluşmak, kaliteli vakit geçirmek çok başka bir olay. Yani fiziksel görünüm illaki bir süre sonra değişiyor.
Daha kötü de olabilir ama.
Ama kaliteli sohbet, o insanı tanımak, ortak zevkler bunlar hiçbir zaman eskimiyor ve bitmiyor.
O da değişiyor. O da değişiyor. Yo, eskiyor, bitiyor.
Hmm, peki.
İnsanlar da değişiyor.
Kebap mı seversin, mantı mı?
Aha! Bir, bir anda soru geldi.
Mantı ya da kebap.
Zor soru geldi.
Zor soru değil şimdi.
İkisinin de yeri farklı.
Kebap.
Zor soru.
Birini seçmek zorundasın.
Kebap.
Tamam o zaman kebap. Kebap diyorum.
Kebap lan tabii.
Ama şimdi annemin mantısı da var.
Ben mantıyı da seçebilirdim.
Tamam ya kebap. Son kararım kebap.
Kebap. Kebap kebap.
Mantı.
Tamam, tek bir seçeneğimiz olmasın. Şöyle sorayım. Pizza ilk beşin arasına girer mi?
Girer.
Ya ilk beşe girmez ama ilk ona girer.
Abi az önce kıza demedi mi
Onda bir problem yok.
Az önce
pizza seven
Sen seviyor musun?
girer dedin.
kıza? Vay yavşak.
Ben, ben bayılırım gerçekten.
Vay göt.
Hatta yeni mutfaklar denemeyi de çok severim.
Ha, ne oldu göt?
Bir ara samosaya takmıştım. Kilo aldım diye bıraktım.
Samosara ne lan?
Pizza da masum sayılmaz ya ama kızartmaya göre daha iyidir. Müzik de öyle biraz benim için. Hangi ruha sahipsem onları dinliyorum.
<laughs> Affet beni akşamüstü.
Sen hangi tür müzikleri dinlersin?
<chuckles>
Ben hangi tür müzikler dinlerim? Spoons the first. Oh yeah yeah.
<chuckles>
Müzik seçerim bir kere. Tek rap ama rap de dinlemem ki.
Bence rapte geç.
Benim rapte dinlediğim Maxis'im Sagopa ile Ceza'dır. Onları da ta çocukluktan dinliyorum diye. Hadi rap olsun.
Ee, ben rap dinlerim. O rap'in e, asi havası, isyankar tavrı falan çok hoşuma gidiyor benim.
Önüne var işte.
Kardeşim onun neresi rap?
Hmm, moda konusunda peki?
<chuckles>
Ya biz
Moda konusu
Öyle.
erkekler bu konuda biraz şanslıyız siz kadınlara göre.
mu? Moda konusu mu? Tabii ki.
E, çok fazla kafamızı takmamıza gereken bir şey yok.
Old Money kombinlere nasıl yok?
Gömlek, pantolon, tişört mesela benim şu an giydiğim gibi. E, maksimum bir saat falan takıyorsun.
Abi bu adam modadan anlamıyor.
E tamam işte oluyor.
Bu işin moda yanı bu adam.
Al sana moda.
Gofik.
Ama kadın olmak zor. Yani takısı, tokası, ayakkabısı,
Abi bizim yok mu?
Ya
çantası, onu onunla kombinle, bunu bununla kombinle.
Bizim yok mu? Çok boş yapıyorsun abi.
Bir sürü farklı şeyi var bu konuda. Ya hani sen futboldan zevk almıyordun ya.
Bizde de var ondan.
Bu da bunun gibi. Ben de modadan çok fazla zevk almıyorum.
Abi ben alıyorum amına koyayım.
Alışveriş sever misin?
Severim.
Yok hiç benlik şeyler değil bu alışveriş ya.
Severim.
Bana lazımsa gider onu alır ve çıkarım. Yani gerilla saldırısı gibi. İşime yararını alır, kapatır çıkarım.
Gerilla saldırısı.
Gerilla saldırısı. Abi örneklendirmeye bak.
Diğer türlüsü beni çok fazla yoruyor. Oradan oraya git, oradan oraya git. Eve bir gidiyorum böyle
Köpek gibiyimdir.
<chuckles>
ölmüşüm
Isırır
Gayet.
işimden.
kaçarım.
<chuckles> <chuckles>
Gerilla saldırısı gibi.
<laughs> Bak bak.
Vay be, yani bunu ilk defa duyuyorum şu
Kadın da dalga geçiyor.
<chuckles>
an. Ben çok seviyorum alışverişi. Böyle mağazaları gezerken hiçbir şey düşünmüyorum.
Bu kadın da kabul etmeyecek.
Çok hoşuma gidiyor. Hatta sonrasında kız arkadaşımla bir kahve içeceksem daha ne isterim.
Ben zevk almıyorum sadece.
Of. Of, reddetti.
Murat, kendine iyi bak.
Reddetti. Neyse bu reddetse de olur.
Ba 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 bana ne ya?
Aha, aha, aha bitiyor son.
Aha.
Bunlar seninle yeniden görüşmek isteyen insanlar.
Yoksa
<chuckles> Alttaki Murat kendine iyi bak yazısı niye hâlâ gitmedi?
şu <laughs> Murat kendine iyi bak.
<chuckles>
<laughs> Burada Murat'ı bıçaklayıp öldürüyorlar. <laughs> O yüzden Murat kendine iyi bak yazısı gitmedi. Şey değil mi? Ezgi bizi evimize kadar takip ediyor.
O! Kabul. A, bitti.
Abi bu kadar mıydı yani?